Yaklaşık 3 kilogram ağırlığında ve 50 santimetre boyunda yeni doğmuş bir bebeğin 20 yıl sonra 80 kilogram ağırlığında 1,80 metre uzunluğunda yetişkin bir insan olmasını sağlayan nedir? Hipofiz bezinden salgılanan mucize molekül büyüme hormonu. İnsanlarda büyüme işlemi iki farklı şekilde gerçekleşir. Birincisi bazı hücrelerin hacimlerini artırmasıyla, diğeri ise bazı hücrelerin bölünerek çoğalmasıyla gerçekleşir. Her hücre kendisine gelen mesajın anlamını bilir. Eğer büyümesi gerekiyorsa büyür, bölünerek çoğalması gerekiyorsa çoğalır. İşte bu iki işlemi sağlayan ve yöneten büyüme hormonudur. Örneğin yeni doğmuş bir bebeğin kalbi, yetişkin halinin yaklaşık olarak 16'da biri kadardır. Buna karşın toplam hücre sayısı yetişkin kalbindekilerle aynıdır. Büyüme hormonu gelişme döneminde kalp hücrelerine teker teker etki eder. Böylece her hücre, büyüme hormonunun kendisine emrettiği kadar büyür. Böylece kalp de büyüyerek yetişkin bir insan kalbi haline gelir. Kas ve kemik hücreleri gibi diğer hücrelerse gelişme dönemi boyunca bölünerek çoğalırlar. Bu hücrelere ne kadar bölünmeleri gerektiğini bildiren de yine büyüme hormonudur.